Merhabalar sevgili arkadaşlar. Benim bursum var hocam, benim KYK kredim var. Fakat yatay geçiş yapacağım, dikey geçiş yapacağım ya da merkezi yatay geçiş yapacağım. Burs ve kredi için ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şey yapmasam olur mu? Soruları vardı. Bu sorulara KYK'nın vermiş olduğu cevap sevgili arkadaşlar. E-Devlet'e girip Gençlik ve Spor Kredi Burs Ödeme Açma Başvurusu linkinden bu işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. YÖKSİS bilgileri web üzerinden çekilerek burs kredi mevzuatına göre gerekli işlem yapılıyor sevgili arkadaşlar. Yani bir işlem yapmanız gerekiyor. Yatay geçiş, dikey geçiş ya da merkezi yatay geçiş yaptığınızda E-Devlet'e girerek Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sayfasını buluyorsunuz. Orada kredi burs ödeme açma başvurusu linkinden işleminizi gerçekleştiriyorsunuz ve hakkınız kaybolmuyor. Bir de şu soru geliyor. Kayıt donduran arkadaşlarımız oluyor çeşitli sebeplerden ötürü. Bunların burs ve kredi işlemlerinde neler yapması gerekiyor? Yine E-Devlet üzerinden Gençlik ve Spor Bakanlığı'na girip talep dilekçe işlemleri linkinden dilekçenizi ileten tabii ki mevzuat çerçevesinde bunu gönderiyorsunuz. Aynı şekilde kayıt dondurma süresi bitti. Tekrar okumaya başladın. Bunda da yine aynı link üzerinden aynı yerden dilekçe işleminizi yürürlüğe koyuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sonrasında da bursunuz ya da krediniz tekrar size verilmeye başlanıyor ve almadığınız süre normal öğrenim süresine ekleniyor sevgili arkadaşlar. Almadığınız süre de normal öğrenim süresine ekleniyor. Bu şekilde kayıt donduran arkadaşlarımızın da burs ve kredileri, kredi hakları ölmemiş oluyor. Ama kayıt dondurduğunuz süre içerisinde bursta, kredi de alamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.